Şekilde y eşittir fx parabolü verilmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A seçeneğinde y eşittir eksi f x artı 1 fonksiyonunun grafiği çizilmiş. Bunu şu şekilde yazabiliriz. Eksi f x eksi eksi 1. Böylece x eksinin yanındaki eksi 1 bize fx fonksiyonunun grafiğini bir birim sola öteleyeceğimizi anlatıyor. O halde fx fonksiyonunun grafiğini bir birim sola ötelersek buradaki 0 noktası eksi 1'e gelir ve 2 de 1'e gelir. Böylece grafiği çizersek bu şekilde olur. Buradaki eksi işareti de bize fonksiyonun önünde eksi işareti yazıldığında x eksenine göre simetri aldığımızı biliyoruz. X eksenine göre simetri alacağımızı anlatıyor. O halde bu fx'in grafiğiydi. Grafiği bir birim sola kaydırarak fx artı 1'in grafiğini çizdik. Şimdi bunun da x eksenine göre simetriğini alarak eksi fx artı 1'in grafiğini çizmiş olacağız. Simetriğini x eksenine göre belirttiğimiz gibi aldığımızda bu şekilde olur. Bu kısmın x eksenine göre simetri üst tarafa çıkar. Üst taraftaki bu kısımların simetrikleri de x eksenine göre bu şekilde alt tarafta olur. Böylece eksi f x artı 1 fonksiyonunun grafiğini çizmiş olduk. Bunun seçenekteki grafikle aynı olduğunu görüyoruz. O halde bu doğru olarak çizilmiştir. B seçeneği y eşittir eksi f eksi x fonksiyonunun grafiğini çizeceğiz. Burada x'in yanındaki eksi işareti bize y eksenine göre simetri alacağımızı anlatıyor. O halde fx fonksiyonunun y eksenine göre simetriğini alırsak şu şekilde bir grafik olur. Böylece f eksi x'in grafiğini çizmiş olduk. Fonksiyonun önündeki buradaki eksi işareti de bize x eksenine göre simetri alacağımızı anlatıyor. Şimdi y'ler işaret değiştiriyor. O halde bunun y x eksenine göre belirttiğimiz gibi simetriğini alırsak şu şekilde bir grafik olur. Böylece eksi f eksi x'in grafiğini çizmiş olduk. Burası 2 idi. Simetri aldığımız için burası eksi 2 olacak. Böylece çizdiğimiz grafiğin seçenekte verilenle aynı olduğunu görüyoruz. O halde bu grafikte doğru olarak çizilmiştir.
C seçeneği y eşittir fx artı 4 fonksiyonun grafiğini çizmeye çalışacağız. Fx artı 4'ü fx eksi eksi 4 olarak yazabiliriz. Böylece x eksinin yanındaki eksi 4'ün grafiği 4 birim sola ötelememiz gerektiğini bize anlattığını biliyoruz. Grafiği 4 birim sola ötelemeye çalışalım. Böylece buradaki 0 4 birim sola gittiğinde eksi 4'e, 2 de 4 birim sola gittiğinde eksi 2'ye gelir. Burası eksi 2 olsun. Böylece bu grafiği 4 birim sola ötelediğimizde yeni grafik bu şekilde olur. Oysa seçenekte bu şekilde çizilmediğini görüyoruz. O halde C seçeneğindeki grafik yanlış çizilmiştir. Şekilde f2x fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Buna göre f eksi x ve fx bölü 3 doğruları ile yatay eksen arasında kalan kapalı bölgenin alanı kaç birim karedir? Grafiğin y eşittir f2x fonksiyonuna ait olduğu ifade edildi. Grafiğin üzerinde iki tane noktanın koordinatlarını biliyoruz. Bu noktanın koordinatları 4'e 0 ve bu noktanın koordinatları da 0'a 8. Bu noktalar fonksiyonun grafiği üzerinde olduğuna göre fonksiyonun denklemini sağlamalı. O halde 4'e 0 noktasına baktığımızda x yerine 4, y yerine 0 yazarsak 0 eşittir f, x yerine 4 yazdığımızda 4 çarpı 2'den 8 olur. Böylece f8'in 0 olduğunu elde ettik. 0'a 8 noktasına da baktığımızda y yerine 8, x yerine 0 yazdığımızda 2 çarpı 0'dan 0 olur. Böylece f0'ın da 8 olduğunu elde ettik. Şimdi f eksi x fonksiyonunun grafiğini çizmek için bu fonksiyonun üzerinde olan noktalar elde etmek istiyoruz. Bunun için de elde ettiğimiz bu iki bilgiyi kullanacağız. F8 0 olduğuna göre burayı 8'e, burayı da 0'a eşitlediğimizde eksi x eşittir 8'den x eksi 8 olur. Böylece x eksi 8 y de 0 olduğuna göre fonksiyonun üzerinde eksi 8'e 0 noktasını elde etmiş oluruz. Ve benzer biçimde f0 eşit 8 bilgisini kullanarak yine fonksiyon üzerinde bir tane daha nokta elde edebiliriz. Böylece buranın 0, buranın da 8 olduğunu düşündüğümüzde f0 eşittir 8 olur. O halde eksi x eşittir 0'dan x 0 olur. Böylece x 0, y de 8 olduğuna göre 0'a 8 noktasının bu fonksiyonun grafiği üzerinde olduğunu anlıyoruz. O halde eksi 8'e 0 burası olsun ve 0'a 8 noktalarını gösterdiğimizde Bunları birleştirerek y eşittir f eksi x fonksiyonunun grafiğini çizmiş olduk. Benzer düşünceyle hareket ederek fx bölü 3 fonksiyonunun grafiğini de çizeceğiz. Yine önce f8 eşit 0 bilgisini kullanırsak burayı 8'e, burayı da 0 eşitlediğimizde x bölü 3 eşittir 8'den x 24 olur. Böylece x'in 24 değerine karşılık y 0 olduğuna göre 24'e 0 noktasının bu fonksiyonun grafiği üzerinde olduğunu anlıyoruz. F0 eşittir 8 bilgisini kullanmak için de burayı 0, buraya 8'e eşitlersek x bölü 3 eşittir 0'dan x eşittir 0. Böylece x'in 0 değerine karşılık y 8 olduğuna göre 0'a 8 noktasının bu fonksiyonun grafiği üzerinde olduğunu anlıyoruz. 24'e 0 noktası burada, 0'a 8 noktasını daha önce göstermiştik burada. O halde bu iki noktayı birleştirerek bu fonksiyonun grafiğini de çizmiş oluyoruz. Y eşittir f x bölü 3'ün grafiği. Bize bu doğrular ile yatay eksen yani x ekseni arasında kalan kapalı bölgenin alanı soruluyor ki burası x ekseni, burası f eksi x doğrusu, burası da f x bölü 3 doğrusuna ait olduğuna göre böylece bize sorulan bölgenin burası olduğunu anlıyoruz. Bu bölgenin alanı içinde bu bir üçgen olduğuna göre taban çarpı yükseklik bölü 2'den buradan buraya kadar 8 birim, buradan buraya kadar da 24 birim olduğuna göre toplam 32 birim. Yüksekliğimiz de 0'dan 8'e kadar 8 birim olur. Böylece alan taban çarpı yükseklik bölü 2'den 32 çarpı 8 bölü 2'den 128 birim kare olur. Şekilde fx eşittir kök içerisinde 1 eksi x kare fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Şu ana kadar seçeneklerde verilen grafiklerin doğruluğunu grafikleri çizerek görmeye çalıştık. Bu soruda seçeneklerdeki grafiklerin üzerinde bazı noktaların doğruluğunu kontrol etmeye çalışacağız ve böylece grafiklerin doğru olup olmadığını anlamaya çalışacağız. Farklı bir yoldan bu şekilde çözmüş oluruz. Bunun teste daha uygun olduğunu belirtelim. Fonksiyonumuzun denklemini y eşittir fx olarak ifade edelim. Fonksiyonun grafiği üzerinde 3 tane noktanın koordinatlarını biliyoruz. Burası 1'e 0, burası eksi 1'e 0, Ve bu noktanın koordinatları da 0'a 1. Bu noktalar fonksiyonun grafiği üzerinde olduğuna göre fonksiyonun denklemini sağlayacaktır. Bu noktayla başlarsak x yerine 1, y yerine 0 yazdığımızda 0 eşittir f1 olur. Eksi 1'e 0 noktasını yazdığımızda 0 eşittir f eksi 1 ve son olarak 0'a 1 noktasını yazdığımızda 1 eşittir f0 elde ederiz. A seçeneğinde y eşittir 2 çarpı fx fonksiyonunun grafiği çizilmiş. Grafik üzerindeki bu noktaya baktığımızda koordinatları 1'e 0. Bu nokta fonksiyon üzerinde olduğuna göre fonksiyonun denklemini sağlamalı. O halde y eşittir 2 fx'te x yerine 1, y yerine de 0 yazdığımızda 0 eşittir 2 f1 olur. F1'in değerinin 0 olduğunu burada elde etmiştik. O halde f1 yerine 0 yazdığımızda 2 çarpı 0 0 olur. Böylece 0 eşittir 0'dan eşitlik sağlanmış olur. Bu noktaya bakalım. Bu noktanın koordinatları da eksi 1'e 0. Bu noktada yine fonksiyon üzerinde olduğuna göre denklemi sağlamalı. X yerine eksi 1, y yerine 0 yazdığımızda 0 eşittir 2 çarpı f eksi 1'den. F eksi 1'in değerinin 0 olduğunu burada elde etmiştik. O halde 2 çarpı 0'dan 0 olur ki burada da yine eşitlik sağlandı. Üçüncü kontrol edeceğimiz nokta burası. Bu noktanın koordinatları da 0'a 2. O halde x yerine 0, y yerine 2 yazdığımızda 2 eşittir 2 çarpı f 0 yazdığımızda f0 olur. F0'ın değerinin 1 olduğunu burada ifade etmiştik. 2 çarpı 1 2 olur ki buradan 2 eşittir 2'den yine eşitlik sağlanmış oldu. O halde A seçeneğinde kontrol ettiğimiz 3 nokta içinde eşitliğin sağlandığını görüyoruz. B seçeneğinde yine noktaların kontrolünü sağlamaya çalışacağız. Buradaki noktaya baktığımızda koordinatları 2'ye 0. Bu nokta fonksiyon üzerinde olduğuna göre fonksiyonun denklemini sağlamalı. Fonksiyonumuz y eşittir f x bölü 2. O halde x yerine 2, y yerine de 0 yazdığımızda 0 eşittir f 2 bölü 2'den f1 olur ki evet f1'in 0 olduğunu burada elde etmiştik. O halde doğru oldu. Buradaki noktaya bakalım. Eksi 2'ye 0 noktası. X yerine eksi 2, y yerine 0 yazdığımızda 0 eşittir f. X yerine eksi 2 yazdığımızda eksi 2 bölü 2'den eksi 1 olur ki evet f eksi 1'in 0 olduğunu yine burada elde etmiştik. Eşitlik doğru. Son olarak buradaki noktayı kontrol edersek 0'a 1 noktası. X yerine 0, y yerine 1 yazdık. 1 eşittir f. X yerine 0 yazınca 0 bölü 2'den 0 olur ki bunun da doğru olduğunu görüyoruz. F0'ın 1 olduğunu elde etmiştik. C seçeneğinde buradaki noktayla başlayalım yine. 1 bölü 2'ye 0 noktası. Fonksiyonun denklemi y eşittir f2x olarak verilmiş.
X yerine 1 bölü 2, y yerine 0 yazdığımızda 0 eşittir f. X yerine 1 bölü 2 yazdığımızda 2 ile 1 bölü 2 çarptığımızda 1 olur. F1 0. Evet, yine doğru. Buradaki noktaya baktığımızda eksi 1 bölü 2'ye 0 noktası. Fonksiyon denklemi de yerine yazdığımızda 0 eşittir f. X yerine eksi 1 bölü 2 yazınca 2 ile çarptığımızda eksi 1 olur. Evet, f eksi 1 0'dı. Ve buradaki noktaya baktığımızda 0'a 1 noktası, x yerine 0, y yerine 1 yazdığımızda x yerine 0 yazdığımızda 2 çarpı 0 0 olur. F0 1 olur ki bu bilginin de daha önce elde ettiğimizle aynı olduğunu görüyoruz. D seçeneğine baktığımızda buradaki noktanın koordinatları 1 bölü 2'ye 0 olur. Fonksiyonu denklemi y eşittir fx eksi 1 bölü 2 olarak verilmiş. O halde bu noktayı fonksiyonda yerine yazdığımızda x yerine 1 bölü 2, y yerine 0 yazarsak 0 eşittir f1 bölü 2 eksi 1 bölü 2 olur. Eksi 1 bölü 2'yi sol tarafa aldığımızda f1 bölü 2'nin değerinin 1 bölü 2 olduğunu elde etmiş oluruz. Bu bilgi daha önce yazdığımız bilgiler içerisinde yok. Bununla birlikte fx fonksiyonunun kuralı bize verilmiş. Dolayısıyla buradan f1 bölü 2 elde edebiliriz. X yerine 1 bölü 2 yazarsak f1 bölü 2 kök içerisinde 1 eksi 1 bölü 2'nin karesi olur. 1 bölü 2'nin karesi 1 bölü 4, 1 eksi 1 bölü 4, 3 bölü 4 olur. Burada 3'ü kök içerisinde bırakır, 4'ü kök dışına 2 olarak çıkarırsak f1 bölü 2'nin değerinin kök 3 bölü 2 olduğunu elde ederiz ki burada f1 bölü 2'yi 1 bölü 2 olarak ifade etmiştik. O halde bu bilginin yanlış olduğunu anlıyoruz. F1 bölü 2 kök 3 bölü 2 olmalıydı. Böylece D seçeneğindeki grafiğin yanlış çizildiğini söyleyebiliriz. Şekilde fx fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Buna göre y eşittir 1 artı mutlak değer fx fonksiyonunun grafiği x eşittir 3 doğrusu ve eksenler arasında kalan kapalı bölgenin alanı kaç birim karedir? Fonksiyona baktığımızda burada fx fonksiyonunun mutlak değer içerisinde olduğunu görüyoruz. Bir fonksiyonun mutlak değerinin grafiğini çizerken x ekseninin üstünde kalan kısımları aynen aldığımızı ve x ekseninin altında kalan kısımlarında x ekseninin üstüne doğru simetrini aldığımızı biliyoruz. O halde burada fx fonksiyonunda x ekseninin üstünde kalan kısmın burası olduğunu görüyoruz. O halde bu kısmı aynen almalıyız. X ekseninin altında kalan bu kısmında x eksenine göre simetrini alırsak bu şekilde olur. Burası eksi 4 noktası olduğuna göre burası da 4 noktası olur. Böylece mutlak değer fx fonksiyonunun grafiğini bu şekilde çizmiş oluruz. Grafiği buraya alırsak Burası 2, burası da 4 noktasıydı. Şimdi burada artı 1 görüyoruz. Buradaki artı 1'in fonksiyonun grafiğini bir birim yukarıya ötelememiz gerektiği anlamına geldiğini biliyoruz. Grafiği bir birim yukarıya öteleyeceğiz. Böylece şuradaki noktaya baktığımızda bu noktanın ordinat değeri 0. Grafiği bir birim yukarıya ötelediğimizde bu nokta 1 seviyesine çıkmış olur. Böylece 2'ye 1 noktasına gelmiş olur. Burada y eksenini bu kol 4'te kesiyordu. Şimdi bir birim yukarıya çıkınca 5'te kesecek. Böylece grafiği şu şekilde çizebiliriz. Y eşittir 1 artı mutlak değer fx'in grafiğini çizmiş olduk. Bu fonksiyonun grafiği x eşittir 3 doğrusu ve eksenler arasında kalan kapalı bölgenin alanını arıyoruz. X eşittir 3 doğrusunu çizersek x eksenini 3 noktasında kesen ve x eksenine dik olan bir doğru olduğunu biliyoruz. Yani şu şekilde bir doğru x eşittir 3 doğrusu. Böylece yeşille çizdiğimiz fonksiyon, maviyle çizdiğimiz x eşittir 3 doğrusu ve eksenleri düşündüğümüzde bunların birlikte sınırladığı bölgenin burası olduğunu görüyoruz. Bu bölgeyi iki parça halinde düşüneceğiz. Soldaki dik yamuk ve sağdaki dik yamuk. Soldaki dik yamuğa baktığımızda burası 0'dan 5'e kadar 5 birim. Burası 1 birim, 0 ile 1 arası. Ve burası da 0'dan 2'ye kadar 2 birim olur. Böylece bu dik yamuğun alanı alt taban artı üst taban çarpı yükseklik bölü 2'den 6 birim kare olur. Sağdaki dik yamuğa baktığımızda burası 1 birim. Burası 2'den 3'e 1 birim. Burayı elde etmek için de şu şekilde düşünebiliriz. 2 ile 3 arası 1 birim. 2'den de 1 birim bu tarafa geldiğimizde, yani 1'den itibaren grafiği şu şekilde düşündüğümüzde sağdaki parçayla dik yamukla soldaki dik yamuk simetrik olur. Burasıyla burası simetrik oldu. Burada bir değeri 0 ile 2'nin ortasıdır. Yani şuralar eşittir. Böylece 1 için fonksiyonun aldığı değer 0 için aldığı değerle 2 için aldığı değerin ortası olacaktır. 0 için fonksiyonun aldığı değer 5. 2 için fonksiyonun aldığı değer 1. O halde 1 için aldığı değer belirttiğimiz gibi 0 için aldığı değerle 2 için aldığı değerin ortası olacağı için 5 artı 1 6, 6 bölü 2'den 1 için aldığı değerin 3 olduğunu anlıyoruz.
5 ile 1'in ortası 3'tür. Burası 3 olduğuna göre o halde 0'dan 3'e 3 birim, buranın da 3 birim olduğunu anlıyoruz. Simetrik olduğunu belirtmiştik. Burayı da 3 olarak bulduğumuza göre o halde sağdaki dik yamuğun alanı içinde yine alt taban artı üst taban çarpı yükseklik bölü 2'den 2 birim kare olarak da bunun alanını elde ederiz. 6 artı 2'den bize sorulan kapalı bölgenin alanını 8 birim kare olarak elde ederiz.